Merhaba değerli dostlarım. Derman Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün Gülün Hanım'ın evini temizlemeye geldim. Ee, aslında bugün yaprak sarması yapacaktım ama pazarım da var, yetiştiremem diye böyle bir video çekmek istedim size. Çok moral motivasyonla geldim buraya. Niye derseniz sahurda bütün mesajlarınızı okudum. Çoğuna cevap verdim, çoğuna veremedim. Yine cevap veririm sorularınıza. Şimdi e, salonu temizleyeceğim Gülün Hanım'ın. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel salonu var kendisinin. Burada şömine var. Şöyle. Bu daha temizlenmemiş hali. Gayet derli toplu. Kendisi çok düzenli bir birisi. Sonra temizledikten sonra da çekerim. Burada küçük bir akvaryumumuz var. Bunlar gerçek. Şimdi camları sileceğim değerli dostlarım. Koltukları sileceğim. Halıları süpürüp kaldıracağım. Sonra yerleri sileceğim. Kendisinin iki tane kızı var. Şurada şöyle kaktüslerimiz var. Ben bir buçuk yıldır e, buraya geliyorum. Kendisi de sağ olsun çekim yapmama izin verdi. Tripodu da kendisi verdi. Allah bin kere razı olsun. Bir tane izleyicim e, şöyle yazmıştı. Ben hani evime bayan aldım. Anlatıyorlar işte hani yemek yerken her konuda ayrım yapıldığını. Allah razı olsun, benim gittiğim insanlar çok iyi. Hiçbir şekilde bana bir ayrım yapılmıyor. Çok memnunum kendilerinden. Buradan da bunu belirteyim dedim. Şimdi ben işime başlayayım.
İzleyicilerim, koltuklarımı sildim. Şimdi bütün her şeyi çekeceğim. Arkasını süpüreceğim. Sonra camlarımı sileceğim. Sonra toz alıp e, toz alıp yerleri sileceğim ve evet değerli izleyicilerim, salonu süpürdüm. Şöyle birbirine kattım. Biraz sonra yine aynı şekilde yerlerine yerleştireceğim, silerekten, tozunu alaraktan. Şimdi salonun camlarını siliyorum. Şimdi sıra geldik toz alma işlemine. Camları da temizledik arkadaşlar.
Evet değerli izleyicilerim, salonu bitirdim. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kusura bakmayın, boğazlarım yine kurudu. Her yeri bitirdim, sildim, süpürdüm güzelce. Tozunu aldım. Şöyle koltukları sildim. Yerleri sildim. Salonumu çok seviyorum. Temizleyince hani ben buradayım diyor, gösteriyor temizliğini. Sandalyeleri falan da sildim. Şöyle şuraların tozunu aldım. Salonu bitirdim değerli izleyicilerim. Güle güle kirletsinler. Işık vuruyor. Burası giriş. Bayağı geniş bir giriş var. Şöyle göstereyim. Çocukların yine burada çalışma masası var. Şurası mutfak değerli izleyicilerim. Buranın camlarını da sildim. Parlıyor zaten şöyle. Mutfak dolaplarının kapaklarını sildim. İçlerini e, yavaş yavaş siliyoruz. Mutfağını da çok seviyorum. Gülün Hanım'ın temizlemesi kolay oluyor. Böyle mutfağı da. Burada yemek yiyoruz. Şu bölümü de çok seviyorum ben. Burası da balkon arkadaşlar. Şöyle bahçeyi de göstereyim size. Balkonu yıkadım. Bilmiyorum ışık vurur mu? Maşallah. Domates, biber fidelemişler. Çok güzel oluyor burada. Fideler, biberler, salatalık oluyor. Patlıcan ekmişler. Diğer tarafa ekmişler galiba salatalığı. Çok güzel olmuş. Ben geçen hafta geldim. Ondan önceki hafta iki ay oldu neredeyse gelmiyordum arkadaşlar koronadan dolayı. Haftada iki gün geliyorum normalde bu eve. Şimdi pazartesi günleri geliyorum. Burası site oluyor. Şurası diğer bahçe. Burası da kendi bahçeleri. Bahçeleri de çok güzel. Şöyle göstereyim. Çamlarla çevrili bir duvarı var. Çocuklar oturuyorlardı şurada biraz önce. Onları çekecektim ama gittiler. Böyle değerli izleyicilerim. Şöyle güller şuraya sarmış, çok güzel.
Neyse pazara gideceğim daha çok geç kalmadan, sizi de sıkmadan şöyle devam edeyim ben. Sonra yine çekeriz inşallah. Bir de burada neyimiz varmış? Vallahi arkadaşlar bu e, onun yuvası. Şöyle göstereyim, çok güzel bir yuvası var. Şato gibi. Bu yukarıya çok çıkmıyor e, şeyi, bal kabağının içine. Hamster gibi aslında da değişik bir ismi var bunun da, belki bilenler biliyordur. Ben hamster diyorum. Gülün Hanım da bana gülüyor. Hamster değil ama öyle bir hayvan. Çocuklar çok seviyor onu. Oynuyorlar. Hemen şurada bir lavabomuz var. Burayı da sildim, süpürdüm. Tertemiz oldu. Şu paspasları yıkadım elimde bir güzel. Şurada resimleri falan var. Bu yatak odasında şöyle gardırobunu çekeyim sadece de dostlarım. Sporda yapıyor kendileri, çok güzel. Şurada ayakkabılığımız var şöyle. Burada da yine büyük bir böyle banyo var. Sildim, süpürdüm, ovaladım bir güzel. Burası Kansav abinin çalışma odası değerli dostlarım. Şöyle göstereyim. Ben burayı ellemiyorum. Kendisi yapıyor sağ olsun. Burada şu maket uçaklar galiba bunlar. <clears throat> Boğazlarım çok kurudu, kusura bakmayın. Konuştuğumda daha kötü oluyor. Bunlara da hiç ellemiyorum çünkü ellendiği zaman hemen gidiyor. Kansav abi elleme diyor. Ben de ellemiyorum bu bölüme. Sadece yüzümden siliyorum, geçiyorum. Burası da onun e, şeysi, koleksiyonu diyeyim buraya. Şöyle yine burada da uçak falan var. Çocukların kasketleri var. Burası da gardırop. Buraya balkon var. Tekrar burayı da yıkadım. Geldik bal kızlarımın odasına. Burası Alisa'mın çalışma masası. Burası da Pırıl'ımın. Burada böyle bir kitaplıkları var. Şurada da evcilik, biz eskiden taşlarla yapar böyle oynardık. Şimdi bunlar çıktı. Bunlarla oynuyorlar. Yataklar da çok güzel. Şöyle göstereyim değerli dostlarım. Buralarda so- e, tozunu aldım. Camlarını sildim. Yerlerini sildim. O şekilde değerli dostlarım. Burada da şöyle geniş bir gardırobu var çocukların.
Burası da çamaşır odamız. Bezleri yıkadım. Tekrar makineye atacağız onları. Gülün Hanım atıyor sağ olsun. Evet değerli dostlarım. Bugünlük de bu kadar. Ee, Rabia kardeşimiz benden selam bekliyordu bu videomda. Ankara'dan kendilerine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum Rabia'cığım. Allah'ım sağlık sıhhat versin sizlere. Başımızdan eksik etmesin sizleri değerli izleyicilerim. Hep, hepinize dua ediyorum. Sizler de bana dua edin ne olur. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı da unutmayın.